Şöyle bir soru sorulabilirdi. Maya kullanılmadan yoğurt elde edilebilir mi? Evet, elde edilebilir.
Atacağımı da geri dönüşüm ile ve güzel bir şekilde elektrik enerjisinden ve harcanan enerjinin verimli kullanılmasından, zamandan ve enerji tasarrufu sağlar.
Yanmayız değil mi?
Bu panelleri küçültüp sunroof yerine koysan çok güzel olur.
Evet. Şimdi bu pilsiz direkt güneş paneli.
Arkası.
Pil yok. Bunda pil var ama değil mi?
Evet, bunda.
Sivrisinek de dahil mi bunun içerisinde?
Evet.
Tamam.
Bu projeyi yapma amacımız marketlerde satılan sinek kovanların tümünün içinde aşırı derecede kimyasal bulunduğundan dolayı vücudumuzu kaplayan
Kanınızı bir damla buraya.
Bura mı? Siz alacaksınız lamın üzerine.
Bir damla. Her birine 3 damla.
3 damla. Okey mi?
Her birine bir damla.
Böyle yeterli mi?
Evet.
Tarım ürünleri haritası. Bu projeyi yapmamızın amacı Türkiye'de yetişen tarım ürünlerini görsellerle daha iyi ifade edip bunun sonucu da çizilen Türkiye haritası üzerine hangi bölgede
Merhabalar. Yaklaşık 30 tane proje yaptık TÜBİTAK kapsamında. Biz öğrencilere yardım ettik 8 tane öğretmen olarak. Bu arada köyümüzün imkanları çok kısıtlı. Bunları da göz önünde bulundurursak yaptığımız şeyler seviyemizin epey üstündeydi. Öğretmenler dediğim gibi öğrencilere sadece rehberlik ettiler. Onların aklında olan fikirleri biz geliştirdik, yardım ettik onlara. Güzel bir sonuç çıktı. Dediğimiz gibi köyümüzde imkanlarımız çok kısıtlıydı. TÜBİTAK bize böyle bir imkan sağladı. Gayet de güzel oldu. Toparlayacak olursak öğrencilerin sosyal ilişkileri gelişti. Araştırma geliştirme çalışmaları yürüttüğümüz için daha çok bilimsel araştırma basamaklarını öğrenmiş oldular. Böyle olduğunu hani kabul edersek liseye gittiklerinde daha başarılı olacaklar ya da diğer öğrencilerden 1-0 önde olacaklar bir köy öğrencisi olarak.
Toplam 30 projemiz vardı. 63 tane öğrenci ve 8 öğretmen refakatiyle çalıştık biz. Öğretmenlerimizin yardımı sayesinde öğrencilerle güzel bir çalışma başardık, yaptık.
Çalışmamız sonucunda öğrencilerimizin kendine olan özgüvenleri arttı. Köy imkanlarıyla yapabileceğimizin en iyisini yaptık ve güzel bir sonuç elde ettik.
Sizin için en değerli, yani bütün projeler mutlaka değerlidir ama ön plana çıkan hangisi oldu?
<laughs> Su pompası oldu herhalde farklı olarak. Yani balon gaz gücüyle suyu bir yerden bir yere akışını sağladık. Güzel bir projeydi. Yani genel olarak hepsi güzeldi açıkçası. Dikkatimizi çeken o oldu ama. <laughs>
Biz bunun amacı havayı kirletmeden kendi enerjisini kendisi üreten bir araba yaptık. Ve bu arabayı çalıştırdık. Araba güneş panelleri ile çalıştırdık. Pil kullanmadan malzemeler, oyuncak araba, bir de güneş paneli.